Yılbaşında belirledik. Bir yıl böyle olsun, maaşlar böyle ödensin. Bu olmaz dedi bu kadar yüksek enflasyonda. Dolayısıyla asgari ücretin de bir ortalama ücret olduğunu ve Türkiye'nin geniş kesimlerini ilgilendirdiğini de ifade etti. Türkiye hakikaten, ben de çok sık bunu kullanıyorum, yoksullukta, açlıkta eşitleniyor AKP iktidar döneminde. Meriç abi, nasıl değerlendiriyorsun Sayın Çerkezoğlu'nun açıklamalarından yola çıkarak?
Şimdi <clears throat> ben Sayın Çerkezoğlu'nun açıklamalarının tamamına katılıyorum. Yani itiraz edeceğim hiçbir şey yok. O zaman onun bıraktığı yerde biraz daha ete kemiğe büründürüp somutlaştırarak devam edeyim istersen. Senin de söylediğin gibi şimdi bazı teknik olarak rakamlar vereceğim, sayılar vereceğim. Bunları tane tane anlatacağım ama senin de başta söylediğin gibi televizyonda bazen rakamlar akılda kalmayabilir. O zaman izleyicilere söyleyelim, hatırlatayım, sen de söyledin. 12 Punton haber sitesinde .com'da benim yazıda bunları bulabilirler, rakamları. Şimdi ben Arzu Hanım'la aşağı yukarı aynı şeyleri düşünüyorum. Ben iki farklı hesap yaptım. İki farklı yaptığım hesaptan da 2024 yılı için asgari ücretin 32 bin lira ile 35 bin lira arasında bir seviyede olması gerektiğini buldum. Ve üstelik de bunu bulurken de böyle iyi bir döneme atıfta bulunarak işte refah payı vererek bir ücret de önermiyorum. Nereyi öneriyorum biliyor musun? 2022 Ocak başında, hani o 2021'de dövizi patlattılar, enflasyon patladı ya. 2022 Ocak başına dönsek o zaman asgari ücretin bugün olması gereken rakam 32-33 bin lira. 2022'nin alım gücüne gelebilmesi için.
Evet.
Çünkü şimdi ben ekonomi, istatistik ve matematik bilimine saygımdan ötürü TÜİK'i ciddiye almıyorum. Bakın Türkiye son 2 yılda Arzu Hanım'ın da söylediği gibi tarihinde görülmemiş bir bölüşüm krizi yaşıyor.
Evet.
Orta sınıf kalmadı. Bu 2 yıl içerisinde asgari ücrete %168 zam yapıldı. 4253 liradan 11.400 liraya geldi. Ama bu 2 yıl içerisindeki gerçek birikimli enflasyon ENA gruba göre %424.
%424. Bugün bakın 2022 Ocak ayında 100 liralık bir tüketim sepetinden 100 liralık bir tüketim sepetinden asgari ücretli 42 tane alırken bugün aynı sepet 524 liraya geldi ve 11.400 lirayla 21 tane alıyor.
Hı hı.
Yani asgari ücretin %50'si reel olarak şu anda 2022 yılı Ocak ayının gerisinde. Bakın 11.400 lira
Evet.
2022 Ocak ayının yarısı seviyesinde. Yani 4200 değil 2200 lira seviyesi.
Evet. Nasıl yoksullaştığımızı da anlatıyorsun aslında Meriç abi.
Evet, yoksullaştırıldı çünkü bu para alındı, çalındı, bu buharlaşmadı.
Nasıl yoksullaştığımızı da anlatıyorsun. Evet.
Bu para enflasyon yoluyla hem devlete gitti hem özel sektörün finansmanına gitti. Bakın özel sektörün finansmanı, oraya da geleceğim. Şimdi <clears throat> Arzu Hanım dedi ya, çalışanların milli gelirden aldığı pay %26. 2 yıl önce %31'di. Bu 5 puan çok büyük bir puan. Peki ne oldu? Şimdi bunu biz asgari ücreti, ben buradan %424 enflasyonla hesapladığım zaman bulduğum rakam, geldiğim rakam benim 23 bin lira. Bu Ocak ayına geliyorum. Şimdi bunun üstüne 2024'ü konuşuyorsak bunun üstüne ben yeniden değerleme oranı kadar, yani devletin 2024 yılında artış olarak öngördüğü yeniden değerleme oranı kadar artış koyuyorum. %58 devlet belirlemiş. Çünkü harçlara, işte bazı vergilere bu oranda zam yapıyor. O zaman 35 bin lirayı buluyorum. Ha yok, onu bulmayalım, onu uygulamayalım. Hedeflediğimiz enflasyon koyalım diyorsak o zaman yine bu 23-24 bin liraya hedeflediğimiz enflasyon %36, onun üstüne de %4 büyüme payı koyduğumuz zaman da bu sefer 35 bin lira değil 33 bin lirayı buluyorum. 33 bin lirayı buluyorum.
Evet.
Bir başka şeyden gidiyoruz. Arzu Hanım'ın hani hesapladığı yoksulluk sınırından gittiğimiz zaman yoksulluk sınırı da şu anda 45 bin lira, 46 bin lira. Yıl sonunda olacak bu 48 bin lira. O zaman bunu iki kişiye gittiğiniz zaman 24 bin lirayı buluyorsunuz.
25 bin.
Bir ailede iki kişi çalış.
Evet. 24-25 bin. Evet.
24-25 bin. O zaman bunun üstüne yine şeyi koyduğumuz zaman 2024 için %58 yeniden değerleme oranı veya %36 enflasyon beklentisini yine 35 bin liraları buluyoruz.
Enflasyon.
Ve bakın tekrar söylüyorum, bu 35 bin lira Mutlu olmadığımız 2022 Ocak ayının seviyesidir. 2018'lere gitmeye çalıştığımız zaman, yani emeğin milli gelirden aldığı payın %35'ler olduğu seviyeye gittiğimiz zaman o zaman olması gereken pay 45 bin liralara gelecek. Şimdi başka bir açıdan bakıyorum.
2018'e gidersek.